Kötülerin yerine sonunda geldim. Ah, ne oluyor? Git lan önümden. Ben Kaslı John. Çekilmem. Çekiltirim. Oy. İstersen bir daha düşün. O elindeki şey mi beni mi korkutacaksın? Yalnız bu senin kolundan daha büyük. O yüzden sus ve çekil. Hayır. Çekilmiyorum lan. Var mı? Var lan. Lan bir de ölüş şekline bak ya. Bana bir şey oluyor. Lan. Bu ne? Aa gitti. Açayım. Hadi gireyim. Bismillah. Lan bu kim? Ne izliyorsun? Bu ne ya? Ne izliyorsun? Lan ne izliyorsun, bu ne? Ben Wizard mı Hamdi? Adını sormadık. Ne izliyorsun dedik ya, bu ne? Gökyüzünü. Niye ki? Ne var ki bunda? Gökyüzü işte. Ne oldu şimdi? Sana ne? Laz ya. Tipine soktuğumu. Ne diyorsun? Ben bir kere büyü yapabiliyorum. He yap hadi yap yap. Tamam yapıyorum. Büyü yapacağım şimdi. Ne büyüsü? Bu büyünün adı ne? Merak ettim. Lan! Bunu nasıl yaptın? Lan yoksa sen kız mısın? Yeah. Lan bunu nasıl yaptın? Bir de bak bak şimdi bak bak bak. Bak bu sefer de kız yaptım. Bunları nasıl yapıyorsun? Şöyle bak şimdi. Götünden yapıyor. Lan! Ha bir de sana söylemiş miydim? Ben çok kitap okurum. Kitap mı? Mesela şu kitap. Bu kitapta çok güzel şeyler vardır. Kitapta çok güzel şeyler mi var? Bakayım bir okumadan bir ön yargımızı atalım. Bir okuyayım. Hadi bismillah. Okuyayım ön yargımızı. Ne? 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 Senin yapacağın kitaba sok. Senin kitabına da, wizard'ına da, büyünü de, yani hepsine artık yani. Hepsine artık yani. <sighs> Çekil lan. Bir sırtmış bir sırtmış. Böyle geberirsin ya. Tövbe tövbe. Kitabına da sokayım ya. Allah Allah. Seni büyüne de yani. İzleyeceğiz şey de hava izliyormuş ha. Ha burada böyle şeyler izliyor arkadaşlar. Böyle garip şeyler izliyor arkadaş. Böyle aa bu ilgi çekici. Neyse ben kapatayım. Şöyle bir gidelim iniş yapalım. Aa şurada silah varmış hemen. Aldım silahımı. Hey çekil, biz bodyguardız. Ay evet. Ay bana telefonu. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Lan! Ne yapmamız gerektiğini biliyorsun. Böyle yatarsınız aşağı. Ama ben pes etmeyeceğim. Niyemiş? Balık adam. Balık adam mısın? Onu bile bilmiyorum. Ne bu? Allah aşkına. Ya yönetmen adam akıllı karakterler yap. Bu ne? Şimdi ben... Lan kafam yapıştı. Şimdi ben sizi var ya bombalayacağım. Yönetmen bana bunu boşuna vermedi ya. Rüzgar mı esti? Niye öyle oldu ki ben anlamadım. Dur sana da sıkayım ben. Hapşu! Ne? Niye bir şey olmuyor? Bu yüzden kardeşim. Görüşürüz. Yat aşağı. Tamam bu kadar basit de şuraya da bismillah. Lan atlayamadım gözü seveyim. Kaan gel. Aha. Kerizler arası. Bence biz kazanırız ya. Aynen ya. Hep iyiler kazanır diyorlar ama ben inanmıyorum abi. O da ben vejetaryanım. Ay hava atmak için lan bir kes sesini. Abi sizin burada ne işiniz var? Bu ne Allah aşkına? Neye bakacakmışız kardeş? Sen kimsin? Sen ölmedin mi lan? Ay neyse ben TikTok çekeceğim. Lan kafana kılıç giymiş hala bu ne diyor ya? Senin beynin yerinde mi? Ay neyse. Sana gelirse sen kimsin ya? Bu ne ya? Neyse. Şimdi öncelikle hanginize başlayayım?
Ben şimdi senin işini bitiriyorum arkadaşım. Güzel arkadaşım. Bak şu baltayla seni yok ediyorum. Ha ben de bu kılıçla. Lan sen de yardım etsene, bir şey yap. Lan! Ay ben TikTok çekiyorum. Siz gelin lan! Motherfucker be. Niye hiçbir şey almıyor? Genelde böyle alınca oluyordu. Niye bir şey almıyor sana? Bak bakayım ha. Wow! Niye bir şey almıyor? Bunu alıyor mu bari? Bari sana oluyordur. Şu! Lan! Bu ne? Bana zaten bir şey olmuyor. O silahla bana ne yapabilirsin ki? Ben ne yapacağım ben? Lan! Lan! Ne bakıyorsunuz bana ya? Lan! Lan! Zehirli ok mu abi, saygılar. Demek ki bu kadardı. Aldı! Ölüyorum! Kan kaybediyorum! Ay, bak aldı. Hala atıyor. Omzuma girdi. Gözüme girdi. Hayır. Ok gözüme girmemişliği kaldı. Ölüyorum. Kan kaybediyorum. At şu kitabı da ya. Dur, son dokunuşları ben yapıyorum. Oh be, şundan kurtulduk. Neydi bu ya? Gerçi neyse ya, gitti. Ha tamam, daha yeter. Daha neresine girsin ok? Şuradan girelim. Bu kim? Ben hav hav arkadaşımı bekliyorum. Şurada tuvaletini yapıyor. Ne?
What?
Lan burada tuvaleti yapılmaz. Bir de ne? Hayır yapma ne olur. Oh, ne istersen yaparım. Ne istersen yaparım. Oh, oh. Lan havlam.
Ne yapıyorsun? Cin mi çıkarıyorsun ya? Lan ne yapıyorsun? Lan. <laughs> Ödül maması var mı? Ödül maması var mı? Ödül mama... Lan! Beni sev dedim, öldür demedim. <sighs> Aslında benim tipim buydu. Sadece amacım sevinmekti. Lan sevinmek için böyle bir şey yapılır mı ya? Bence yapılır. Neyse sev beni yoksa gebertirim. Yalnız ne yapıyorsun? O şeyime girdi bak. Yanma. Ayıp oluyor bak şimdi. Lan yanma. Yanmasana. Kanka gel. Kankası geliyor mu? Ben... Lan niye ağlıyorsun bu kadar? <sighs> Lan ne ağlıyorsun? Lan niye ağlıyorsun? Soru soruyoruz. Neden mi? Neden? Neden mi? Ya nedeni söyle, adam akıllı cevap ver yoksa... Hayır ya, nedenini söyle, nedenini söyle de biz de bir anlayalım ben bir şey de. Nedenini söylüyorum, tamam mı? Ya söylesene! Çünkü. Çünkü ne ya? Hadi söyle. Çünkü ağlıyorum. Buna gülmemiz mi lazım? Ya ne? Ya bir git sen de. Gözünü seveyim, bizimle dalga geçiyor ya. Şimdi buna gülmemiz mi gerek? Neyse. Alt katta ne yapıyorlar lan burada? Abi burada bir koku var. Burada bir koku var. Harbiden yapmış. <laughs> Lan! Lan! Kokuyor burası. Çık çık. Gel gel. Gel oksijeni şey yapalım. Gelsene. Şu oksijeni. Tamam. Kaç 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 kaç. Görev başarılı, kaç. Kaç. Her şeyi düzelttik o. Heh, şöyle bağlayayım. Şöyle. Lan! Lan niye uçuyorsun? Mal mısın ya?
Lan. Neyse bağlayalım şöyle. Ya bir dakika ya. Allah Allah. Şöyle bağlayalım. Tam bağladım ikinizi de. Lan ne yaptın? Siz... Neyse siz burada kalın. Ben doğru yemeğinizi verecektim. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar derken bir dakika bekleyin. Bir dakika. Lan ne yapıyorsun? Götümden çıkardım alın yiyin. Lan. Lan komik şey senin. Yalnız bunu nasıl yiyeceğiz? Ben size yediririm, alın yiyin. Lan ne yapıyorsun? Ye. Lan bu ne? Sen de ye. Ye bakayım, ye ye ye. Lan orası ağzı mı? Lan kusma. Kusma ya, bebe misiniz siz ya? Ya ne oluyor? Neyse. Benim randevum var, gidiyorum. Randevun mu var? Kız tavlayacağım. Kız mı tavlayacağım? Buraya gelecek, dur. Bir şey yapayım. Ben kız nasıl tavlayacağım bana? Ben biliyorum nasıl kız tavlanacağını. Gel gel. Geleyim. Gel gel gel. Geleyim, ne oldu? Söylesene. Tam söylüyorum. Ne oldu? Lan beni kandırdın. Senin ben. Ne oluyor lan? Boynuza tadı. Böyle geberirsin işte. Lan! Bu ne biçim geberiş şekli? Açayım tam. Açtım. Anahtarı bendeydi. Açtım senin kilidini. Kurtulduk o. Hadi gidelim şu yukarıya. Hop. Adamın bir de arabası varmış. Onunla gideriz. Al sabah olmuş. Şöyle. Heh, evimize de geldik. Kapıyı kapatayım, uyuyalım o. Neyse hadi.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start racing.